Duvarı tamamla bari oğlum. Şurada delik var bak. Nasıl kapatacağız bunu?
Bunu nasıl yan çeviriyorsun?
Orta tuş.
Senin koyduğun duvarla benimki bir olmadı lan. Yanlış duvar mı koydum?
Yo, tersi ters koy. Tamam.
Nasıl kırıyorum?
Niye kıracağım oğlum?
O iki kapılı ev.
Şey,
Baltayla mı girişiyorum buna?
tepeyi nasıl kapatacağım bilemedim. Hmm. Hmm.
Buraya duvar tam denk gelmiyor, o yüzden sıkıntı. Okey. Niye kapatamadım? Merdiven yapalım çatıya. Ne yap? Kule mi yapacaksın? Kule yapalım üstüne.
<laughs>
Ciddi diyorum, üstüne kule gibi yapalım. Deniz feneri gibi.
Olur.
Nasıl merdiven yapılıyor?
Şöyle.
Dışarıdan mı merdiven yap?
Şuradan.
Dışarıdan merdiven yapıyoruz.
Dışarıdan da olur. İçeriden de olur.
Arka taraftan yaparım. Ama dışarıdan merdiven yaptım.
Zemin nasıl yapılıyor?
İlki.
Ve hmm, duvar yapılıyor.
Şimdi
Hmm, olmaz.
tokmağı kırdım.
Nasıl kırdın tokmağı? Oha, yapa yapa mı kırdın?
Abi ruhla yeni tokmak yapacağız.
Roof ne ya? Ben onu yapayım.
Çatı çatı. Nasıl? Ya, kale yaptık yemin ederim ya.
Bu merdiven korkulukları hiç istediğim gibi olmadı ya.
Bro bizim ev yapasımız.
<laughs>
Gecekondu yapasımız da.
Ne oldu? Çatımız oldu mu şimdi? Birinci katı çıktın, bir çatı yapamadın ya.
Ben ağaç getirdim, yetmeyecek mi? Oha, ormanı yıktı.
Evi de yıktım lan.
Evde mi yıkıldı?
Evi <laughs> yok da.
Yo. Oğlum şunlar çok kötü oldu, onları kıracağım ben. Ay. Lan korkuttu. Evet ya.
Ee, roof oldu mu şimdi? Okey. Roof olmuş. No.
Bu skill puanı, skill puanlarıma nasıl bakacağım? Bu ne?
Bilmiyorum.
Ulan. Ne oldu çatı? Oğlum bu merdiveni yapmasaydık.
Niye?
Hı? Yukarıdan merdiven yaptım.
Ağacım git. Hemen gideyim keseyim.
Ne yapalım şimdi?
Bu saçmalıkla zamanımızı öldürdüğümüze göre
<laughs>
şimdi bu merdiven iyi. Bu merdiveni bırak. Bir şimdilik dursun bura.
Kapıyı kapa kardeşim, ceyran yapıyor.
Bakayım. Güzel oldu, güzel. Götüreceğim. Ben burada bayağı ağaca zarar verdim. Ha şurada yerde ağaç.
Düşüyor.
Kafama düşürme. Sanki demin ok yapmayı öğrenmiştim ben ya.
Aynen aynen ok yapacağız.
Oka ne istiyor? Nerede ok? Ee,
Gel.
şunu sökelim ya.
Neyi?
Ha biz sök. Bunu ben yapmadığım için sökemiyorum.
Oğlum geyik öldürmüşsün. Ha. <laughs> Ağaç düştü ya.
Tamam.
Geyik öldürmüş.
<laughs>
Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Abi çok güzel oldu ya. Ben memnunum yani. Oğlum kapı nereye gitti?
Kapadı. <laughs> Baba kapı yok.
Şimdi
Tabi olmaz. Açık bırakıyor.
yemek sonra working bench'te O var. Kapıyı kim çalıyor lan?
Kim o?
Leather scraps lazımmış. Leather scraps'le
Oğlum biri duvarlarımıza dayandı. Hayırdır ya?
kim var?
Kimse yok.
Ne?
Kimse yok, göremedim. Bir şey vuruyor ama kapı.
Kuş gelmiş ya. Şimdi şu O'yu yaptım. Ho'yla
Ya, hmm, deri mi bulmamız gerek? Şu benim dandik kırılan baltamı nasıl, ne yapacağız? Aa o ne?
çapa.
Nasıl yaptın çapayı?
Yerdeki otları
Aa, ne oldu lan? Hayda.
ne oldu?
Düştü.
Cem'i de çağırsaydım. Girecek misin abi? Abi yanlışlıkla sana attım ya, pardon.
Ne attın lan? Açayım mı bak?
Sildim sildim.
Dik pik atmadın değil mi?
<laughs> Kardeşim bir ok yapacağız ya. Halı mı yapıyorsun ha? Nereden deri bulacağız? Domuz mu ke domuz mu kesmemiz lazım?
Ha? Şey. Evet evet galiba. Deri, deri lazım bize.
Aha geyik.
Geyik mi yakala? Nerede?
Bana doğru gel.
Dur dur taktik yapacağız. Yanlış tarafa sürüyorsun. Sola git git.
Aynen. Do o bir sürü geyik var, gel. Dur bekle, sana doğru getireceğim ben. Aa, amına koyayım.
Ulan.
Ula, ula. At o kafa atıyor. Oğlum o çok taştı ya. O iyi vurdun ha. Şşş, yakala. Sen de.
Ya staminam bitti.
Ya buraya gel. Vur bir tane. Ah be. Taş atamıyoruz mu ya? Taş atabilsek.
Oğlum nasıl koşuyor hayvan? Evi kaybetmeyiz değil mi?
Ha burada da bir şey buldum.
Onu, aa,
Ha burada da arılar var.
kıramıyoruz mu? Vurabiliyor musun ona?
Bilmiyorum ki. Çık çık çık, Allah belasını.
Aa,
Buna şeyle girişeceğiz.
ok.
Balta.
Boşuna demet yiyorsun sen. Düştü mü? Yok. Hı.
Gel şuna vur iki tane ya.
Oğlum bir şey olmuyor ki, sabahtan beri vurdum. Her şey mi?
Baltayla vuracağım. Aşağısı kırılsın yeter. Sonra aşağı dökülüyor.
Şey,
Dört ayağı kessen yeter.
şeyim gitti, baltam gitti.
Şimdi dökülmesi lazım.
Yeah. Parça parça güzel dökülüyor. E havada kaldı.
Dökülecek.
Uçuyor. Bayağı taş var burada.
Mouse iki şey yuvarlanmaymış.
Aa, tekne varmış lan.
Mouse iki
Ha şey. Mouse iki space.
space.
Ok nokta com. Yani şu skill'lerimize nasıl bakabiliriz onu çözemedim.
Tap'ta e, kuşun yanındaki tap, sağ üst kuşun yanındaki oklar.
Ha gördüm. Random.
Friendly Fire açabiliyormuşuz bak.
Çok.
<laughs>
Aa evet. E, o zaman sana vuramıyorum. Ben ben korkuyordum sana vuracağım.
Sen gene kork, ne olur ne olmaz.
<laughs>
Abi kaldı böyle ya. Demek ki bak kütüklerden bizim de koymamız lazım. Kütükler sağlam duruyormuş. Köşelere kütük koyuyorum. Düştü.
Düştü mü? <laughs>
Oh, kraliçe arıyı aldık kardeşim.
Hadi hayırlı olsun.
Abi, neredesin sen?
Papatya topluyorum.
Haritada göremiyorum seni.
Aa evet, M'de gözü. Bir yaratık sesi duyuyorum. Aha.
Aman dikkat et.
Ölürsem ne oluyor?
Orada doğuyorsun ortada. Aa biz yatak yapma. Aa domuz.
Uyumam gerekecek mi? Aa, domuz buldun mu? Ben domuz arıyorum. Hı.
Domuzdan düşüyormuş.
Domuzdan da düşüyor, geyikten de. Bir tane şey buldum. Kırmızı yazılı bir taş.
Ha o şey uyarılar şeyler oluyor. Arada buradan geçmeyin falan. Ya da ileride yaratık var, kara orman falan. Böyle çok sık ormana gelirsen girme.
Mark koyabiliyor muyuz?
Şeye ona baksana ya, ben bulamadım. Harita işaret.
Şurada bir şey. Ha varmış, tamam. İki, şey sağdaki işaretlere tıklayıp mouse'un sol tuşuyla.
Aa seni görüyorum.
O ben değilim ama koyduğum işaret.
Aa,
Sen
eve
ev neredeydi?
nasıl koyayım?
Sen ev yan- evin orada mısın?
Sağa tıklasana. Şey visible to other players. Şu an baksana beni göre.
Aha seni görüyorum. Seni hareket ederken görüyorum.
Other players var. Sağ altta.
Ha.
Oğlum burada bildiğin yerleşim yeri varmış ya.
Gördüm gördüm. Geliyorum.
Köy buldum burada.
Aha geyik. Şimdi ananı laciverte boyadım, buraya gel. Oha! Erkek geyik. Çiftleşiyorsunuz mu lan? Bunlar oksuz çok zor ya. Domuz bulmak. Evet şu an. Aa buraya da kurulabilirmişiz lan.
Burası bildiğin köy var. Aa, o taş ev mi lan orada? Yok.
Aha domuz. Domuz buraya gel.
Aa burada bak gölet gibi bir şey var. Kendi göleti var.
Neredesin? Buraya da Venedik kurabilirmişiz ha. Özcan bana doğru gelsene, şu geyikleri kıstıralım.
Ya geyik çok zor ya.
Değil mi?
Domuz daha su kenarında domuz yok galiba.
Uğraşmıyor.
Ormana doğru gitmemiz lazım.
Aa bu yaratık ateşten kaçıyor mu?
Tırsıyor galiba.
Gel lan. Evet ateşten kaçıyor. Ne? Tamam gel, ateşini söndürdüm gel. Ateşini yolla bana. T T T T T T. Ha. Domuz mu buldun?
Gel. Gel. Mantar buldum. <laughs>
Ben de demin papatya buldum ama ne işe yarıyor bilmiyorum. Aa burada da var.
Ee, Şey gri taş bulursan kesin al.
Hepsini alırım. Taş ne görsem alıyorum.
Şey değil, normal taş değil, flint diyor. Flint çakmak taşı.
Bak burası çok sık bir orman. Özlem bizi burada kıstırmaz. Mezar taşları var sanki burada. Aa bak bir şey buldum gel. Burası geldiğimiz yer.
Yok.
Burada kesin bir şey var Özlem. Aha. Gel lan buraya.
O ne?
Döver mi bizi?
Normal yaratık lan bu.
<laughs> Nasıl kaçıyor falan.
Dur kaçmasın, sal saldırsın.
Kritik vurdum ha.
Burada gel domuzlar var.
Ya hak.
Buralar sanki daha iyiymiş ya.
Aa benim baltam yok. Aa mantar. Bir sürü mantar.
Bir tane daha şey lazım bana.
Ne lazım?
Biraz şey.
Ok için mi? Ben ben veririm. İki tane de bende var.
Kaç?
İki. Bakayım.
Toplamda kaç tane var?
Aa beş tane var.
Tamam on tane lazım o şey ok için.
Tamam ben sana veririm. İki tane yaparsın. Ondan sonra rahat gelir. Hop. Kayayı alalım.
Bunlar önemli.
Aa şurada da bir yer var.
İçeride sandık var oğlum. Niye girmedik?
Sandık mı? Oyunda sandık da mı var?
Tabii.
O sandığı alsana. Yatakları da al bence.
Alamıyoruz ya.
Kıramıyor mu? Kır.
Yatağı kıramıyorum da sandığı kırabiliyorum. Yatağı kırmak için workbench lazım. Bunlar galiba şey kesersek de şeyini alamıyor muyduk? Yok.
Sökme yok ki.
Tohumunu alabiliyorduk. Aa gel domuz.
Çektim emaneti geliyor.
O yıldızlı domuz ne bu?
Kaçıyor. Kaçtı ya. Ha. Ha.
Bir ileride ışık var. Gel domuz.
Amma sulak yermiş ya. Orman yok mu? Geyikler var.
Bence şurada ok yapalım. Sen bu geyikleri vur.
Buraya dur bir workbench kurayım. Değil mi?
Hı. Onu dedim işte. on tane yaptın mı sen?
Ya Damla'ya bak.
Ben şüphelendim.
Hadi bakayım hadi <laughs> yataklara.
Ay amına koyayım.
<laughs> Hepimiz kenarda öldük. Cem Keko gibi o orada da ölmüş de.